Yok yok var.
Parlaklık yok.
Var var. E S C'ye gir. Var.
İyi tamam.
E S C'ye bas. Oradan eee, nerede? Parlaklıkta var.
Hah, arttırdım ayol. Teşekkür ederim.
Şimdi oyunun sesini bir tık fullleyeyim ben.
Evin içi de parlak olacak mı? Olacak. Okey.
İyi herhalde.
Şimdi ölüm gibi bir şey. Bak nasılım? Topuzuma bak.
Ha, sen gri yaptın. Tamam tamam gri yaptın.
He.
Okey. Şimdi aynı taktik.
Sizle aynı olmayayım dedim.
Ben şunu alayım bir. Tamam mı? Bunu alayım.
Ben de şunu alayım.
Şunu alayım. Bunları bir atalım.
Bir şey taşıyacağız mı? Ne taşıyacağız?
Ha, malzemeleri taşıyoruz ya klasik bak.
Hangileri?
Ee, ilk taşıdığımız malzemeler voodoo bebeği, oje tahtası, defter aldın mı? Bunlar.
Dur bulacağım inşallah.
Soğutma, aman soğutucu, aman soğutluk ölçer her neyse. Bak şuradakiler bak gel bana. bir, iki, üç, dört, şu dördü direkt içeri taşınacak.
Tamam.
Al iki tanesini.
Şimdi ben de bak yine karanlık burası anasını satayım.
E, dur ışığı açarız şimdi. Ele feneri yok mu senin?
Var. Başka bir şey kaldı mı buradan?
Yok.
Mor ışık ayak izi için.
Onu sonra alırız ya. Onun acelesi yok.
İyi tamam.
Başka bir şey yok. Şimdilik.
Tamam hadi gidelim.
Bir tane de savunma amaçlı bir haç bilmem ne falan al eline. Sen alma. Benim ihtiyacım.
Haç nerede? Ben geçen gün bulamadım.
Orada ya.
Ha buradaymış.
Bak burada.
Efendim.
Al eline malzemeyi yürü gidelim. Al bunu.
Hangisini alayım?
Vay.
Al birini.
Kılıçla abi küfreden varsa gidiyor.
Evet yakınımıza geldiğinde şey yapacaksın. Geliyorsun değil mi?
Hı hı.
Ha burada.
Eksi
Kaç? Eksi kaç?
Eksi sıfır dördü gördüm ama sonra gitti.
Dur. Bu arada hayalet alıp kaçırabiliyor haberin olsun korkma.
Yukarıda mısın?
Yok aşağıdayım. Sen yukarı mı çıktın? Tamam gel.
Evet.
Oradan düz devam et. Ya geliyor.
Biraz yaklaşsın da ölçeyim şunu.
Abi dışarı kasmaya çalışıyorum ya. yetmiş beş yapayım da çıksın oradan bir kere.
Yaklaştığında sıfıra düşüyor.
E M F üç. E M F üç. E M F üç.
Burada bir yerde.
Tam kaç hava? Aa, yukarı attı. Yukarı attı. Bunu yukarı aşağı attı.
Kesemiyor ki abi.
Gel geri gel geri. Buraya ne çizmiş?
Kasa.
İnsan çizmiş. Tamam dur bekle.
Evet.
Voodoo bebeği e, Voodoo'yu yukarı kaldırdı. Tamam mı? Not defterini insan çizdi.
Tamam. Polter Gallows. İkisi, üç ikisinden biri şu an.
Okey.
Ee, başka
Sıcaklığı bir ölçsek.
E M F üç. Aynen E M F üçtü.
Yaptım.
E M F'le işimiz bitti. Atalım gitsin. Şunu alalım elimize.
Bir kalp atışı gibi bir ses duyuyorum orada.
Nazar pazarı gireceğiz mi?
O kalp atışı onun yaklaştığına dair. Bak yukarı kaldırıyor, görüyorsun değil mi?
Allah belasını versin.
Evet.
Burayı ne yapalım? İlk sırada ev temizledim.
Gel.
Temizledik.
Heh, dur.
He?
Çeksin. Bekle dur. Hareket etme. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz.
Ya bunun süresi bitecek bu şey.
Yaklaşıyor. Gelme.
Abi kostümlerin süresi bitecek.
Öldürme bizi kanka. Kanka sakin. Şunu çekeyim. Gideceğim valla.
Ha.
Bok giderim amına koyayım.
Şey var. Bir iki yüz ne kassam.
Kaç. Kaç kaç.
Kaç?
yüz beş yüz. yüz beş yüz.
Okey.
Ee, yüz beş yüz.
Ne?
Sakin bu. Tamam. Bu sakin. Relax bu.
Oy. Nerede ya?
Bize ne lazım şimdi? Termometre. Termometre kaç göstermişti?
Ya var mı iki yüz?
Şuraya gitsene bir.
Ananı sikeyim.
Ananı sikim. Aldı götürdü seni. Geliyor. Nereye götürüyor?
Mutfak.
Mutfakta mı?
Kapıdan geçtik.
Hmm, değer mi?
Dışarı götürdü lan.
Değer mi?
Dışarı mı attı?
Dışarı attı.
Neredesin? Ha, tamam.
Eksi sıfır dört oluyor.
dört mü oluyor? Eksi dört.
Ay sıfır dört evet.
Bir saatte kasar mı?
Hayır sıfır dört.
Ee,
yetmiş beş.
sıfır virgül dört.
Yok kasmaz değil mi?
tamam. Eksi beş, eksi artı beştir. Tamam. Polter muhtemelen bu. Tamam mı? Ayak izi bulmamız lazım. Ayak izi bizim için önemli şu an. Gel.
El alayım ışığı. Şimdi ben ne taraftayım?
O ayak şeyimizi. Ha? Öne gel öne. Yanında değil miydin sen?
Buradan gelebiliyor muyum?
Ha, yürü. Dışarıdan yürüyerek gelirsin.
Ya
İçeri girmene gerek yok. Şimdi Polter'e karşı ne korur? Bakayım da.
öyle öyle zaten.
Ha ağlama ağlama.
Ağlıyor mu?
Ağladı. Beni götürürken ağladı.
Zaten ben kaç bir kasarsan bir kalk şey, e, tas kapalı da
Bekle dur bakarız.
Ağla yaptım.
kostümün yirmi saat var. Ha.
Tahtada etkileşim var mı?
Bulut atlasın.
Hı.
Ha, köşeden köşeye. Sağdan sola mı köşeden köşeye mi? Kenardan kenara veya köşeden köşeye. Dur bekle. Kenardan kenara. Kenardan kenara.
Kenardan kenara, köşeden köşeye.
Köşeden köşeye. Köşeden köşeye. Köşeden köşeye. Heh. Ortalama sakin polter. Deneyeyim mi?
Dene.
Deniyorum. Tamam hallettik.
Güzel.
Tamam hallettik bunu.
Bırakıyorum şunu içeri.
Şimdi hayaleti buldum.
Ne diyorsun?
Bakalım bizi ne koruyormuş.
Bekle dur dur dur. Cızırtılı ışık nerede?
Vallahi çok severim. Aşırı.
Bunu alalım tamam mı? Ee, tuz. Evdeki tüm kapıları açacağız. Eve bir vudu bebeği getir. Vudu bebeğini al sen eline.
İçeride değil mi?
Ha dur gelsin gelsin bana gelsin. Neredeymiş?
Elime alıyorum.
Bu da bebeğini al eline. Nerede bu göt?
Neden alamıyorum?
Eyle al.
Hı. Ay çok korkunç.
Nerede bu ya? Işık açılmıyor zaten. Başka nerede açık?
Bunu bir yere götürecek miyim? Ha, elinde haç ile beş dakika boyunca gez diyor bana. Gezeyim mi?
Yes. Bir şey olmaz. Şu ışıkları açalım aslında. O ışıldasın ortam ya. Bu ne? Kapkaranlık gözükmüyor ki. Aynen öyle. Burada mısın sen ya? Bu yukarıda kesin.
Saldı saldı saldı. Batu şey Batu saldı.
Yukarı mı çıktın?
Yukarıdayım.
Ölmüş.
Aman diyeyim sana saldırmasın da.
Her şeyi verdim. Dolunay, Dolunay'ını verdim diğer şey.
Neredesin amına? İlla kışkırtalım mı seni?
Kanka salsana şurayı ya.
Aa Bodrum'da olabilir.
Salmadım ya.
Buralarda yok.
Doğru lan.
Kanka.
Gel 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 Bodrum'a gidelim.
Bodrum'da değil mi? Okey.
Alacağım mı? Bu abilerim dışarıda. Gideceğiz kanka. Siktir git buradan.
Aha burada.
Ne yapayım ya?
Ha dur çekil çekil. Arkamda dur.
Kankam çekmenin farkındaysan orada nerede oldum?
Nerede bu? Tam burada. Arkama geç arkama geç.
Ağlıyor değil mi?
Köşeye geç köşeye geç. Doğru doğru onda sıkıntı yok. Gelsin şu an. Şu an gelmesi lazım. Ananı sikim götürüyor. Takip et takip et beni. Götürme kanka gel işte buraya.
Nereye, nereye götürdü?
Girişe götür beni daha. Neredesin?
Yani evet.
Buradayım.
Burada.
Ge- Bana yakın, bana yakındı.
Aha dur. Bana da yakın.
Saçma.
Ananı sikeyim. Boşluğa attım.
Ne yap?
Boşluğa attım. Boşluğa attım. Koş.
Neredesin? Neredesin?
Yanlış attım amına koyayım. Bir anda önüme çıktı pezevenk.
Heh.
<laughs> Salak.
Dur. Tuz alacağım gel. Boşluğa attım ya. Yanlış attım. Ben bana saldırdı sandım. Saldırmamış. Gel. Dur bekle şunu koyayım dedi. Şimdi gel. Şimdi gel koçum.
Kimdi o adam ne?
Ha? Ananı sikim. Nasıl gitmedi o ya?
Neredesin sen?
Tuz alıyorum bir daha. Olmadı.
Bir, bir şey diyeceğim.
Ha?
Kapıları kapattı.
Kapatsın. Dur.
Hı, tamam.
Geliyorum. O orospu çocuğu o odada tamam mı? Götoş. İkidir bana şov yapıyor. Gel. Saldır artık ya.
Yüzüme saldırması lazım. Köşeden çıkıp duruyor pezevenk.
Yukarı mı çıktı acaba?
Bilmiyorum bir yerlerde de. Köşeden bakıp bakıp kaçıyor.
Hı,
Yukarı çıktım ben.
Saklambaç oynamak istiyordur belki, yazık. Yanındayım. Ops. Burada.
Işık par- Aha. Gel buraya gel. Gel buraya. Neredesin? Nereye gitti o?
Ne bileyim.
Kaçma gel. Nereye gidiyorsun amına koyayım kanka ya?
E Batuhan.
Okş. Bana da okşuyor.
Arkamda sanırım. Arkamda sanırım.
Gel bana gel bana. Dur bekle tamam. Bana gelsin. Rahat relax. Geldi. Tamam çık.
Evet,
Bu okey. Gel çık serisi. Şimdi sırada ne vardı? Cızırtılı ışık şu. Gel.
çok para.
Gel bunu artık şey yapacağız. Buraya çekmemiz lazım. Ya da gel üstte yapalım bunu.
Abi ses gitti.
Burada mı saldırmıştı o bana?
Tamam.
Hayır. İleride. Aha.
E ne oldu şimdi, adam parası verildi mi?
Nerede saldırdı? Ha, dur dur. Gel gel dibine gir şunu. Dibine gir.
Ah.
Ha, tamam. Tamam gel. Gel. Devam. Gel gel gel. Şunu böyle koyalım. Bak oradaki köşede duruyor bak bak.
Aha.
Harekete bak.
Heh, yazık. Bu sakin. Bunu sevdim.
Şimdi ne var? Tüm kapıları açacağız tamam mı? Ne koruyor buna? Meşale. Tamam. Elle meşale alabilirsin. Ben meşale aldım. Ee, ya da ee, bakayım.
Ben ne alayım?
Bu ne ya?
Ses gitti.
Bu neydi?
Ben bunları işaretlemediğim için
Şu kutsal su, kutsal su, kutsal su al eline tamam mı?
Kabul edemiyorum.
Ya da sen meşale al. Bak sen meşale al en iyisi.
bu mu?
Bak şunu al.
Ee, Niye geliyor anlamadım ama yani.
Onu al. Ben kutsal suyu alayım. Gelirse kutsal su atarak kurtul ama ateşe atarak sen kurtulabiliyorsun.
Çok iyi
Al o meşale eline.
Alabilirsem bir de.
Haçı bırak, haçı bırak, haçı bırak, haçı bırak, haçı bırak.
Voodoo'yu bırakayım mı?
Voodoo da kalsın. Önemli değil. Kalsın burada. Voodoo'yu haçı bırak. Voodoo'yu da at buraya. Voodoo'yu da buraya bırak. Şimdi Voodoo'yu birazdan getireceğiz. Tamam devam. Şimdi ne yapacaktık? Tüm kapıları açıp geliyoruz. Tamam mı?
Tamam. Ben soldan gidiyorum.
Tamam. Ben ben sağdan gideyim o zaman.
<laughs> Mantıklı. Üzerine atarsam kurtulurum değil mi?
Aynen. Ya sana saldırı saat. Üst kata çıktım.
Ee,
Geliyor.
Bana gelecek. Sen rahat ol. Dur geliyor bana. Geldi. Tamam tuttum. Kapılar aç sadece.
Sen hepsini açmışsın ki.
Başka kapı nerede var? Korumam yok bu arada. Sende artık diğeri.
Tamam.
Ananı sikeyim beni öyle götürüyor. Alt katın kapısı kaldı bir tek bu arada.
Gelecek gelecek.
Arkandayım.
Tamam gel.
Nerede?
Tamam gel. Aşağı inelim.
Birazdan oğlu gelir gelecek misin?
Bala mı gireceksiniz?
Gelirsin değil mi?
Orospu çocuğu kapatıp durma artık kapıyı ya.
Geliriz. Batuhan gelirsin değil mi?
Gelirim gelirim. Tamam çok güzel. Mal gibi kaldı. Şeyin kapısını, kapısını atma açmamız lazım.
Hangi kapı?
Gel.
Ne?
Geldim arkandayım.
Bodrum'un kapısını.
Kim?
Biz bunu...
Efendim aşkım.
Ne
Ananı sikeyim burada.
E, Batuhan. Attım üstüne.
At at. Aynen iyi yapmışsın. Gel buraya.
Heh.
Ne oynuyoruz?
Ne?
Ne?
Ghostwatchers.
Ne zaman biter?
Ne zaman biter Batuhan?
Kapıları bu niye sürekli kapatıyor ya? Tüm kapıları nasıl açacağız? Sürekli kapatıyor ki.
Biz sağdan bir soldan gideriz. Koruma eşyası alalım da.
Kaç dakika?
Kaç dakika sürer diyorlar.
Abi, marketten al. Kanka beş dakikaya al, keseriz bunu. Marketten al bir şey.
Beş dakika.
Beş mi?
Ha.
Abi eee beş dakika sonra gidelim mi Valo'ya?
elli dolar kutsal su. Meşale ne kadar?
Ne alayım?
Meşale alıyoruz.
Ya zaten belki bunda
Al meşale eline yine.
Kutsal ateş mi?
He?
Kıl Ay, kutsal ateş mi?
Aynen meşale işte. Meşale işte. Şu kapıları açmamız lazım evdeki. Tüm kapıları. Aa arka kapılar kaldı gel.
Bir şey diyeceğim. Aldı, aldım. Ay aldım ama nereye gitti bu?
Oraya oraya sola geliyor. Bak şuraya gidiyor. Şuraya gidiyor. Bak iki tane aldın dur. İki de ikisini de al. Hani eline sıkıntı olmaz. Al eline.
Abi sen şimdi bulamıyorsun değil mi?
Diğerini de alabiliyorsan al. Almıyorsan önemli değil.
Evde
Almıyor diğerini.
Tamam devam.
şunları yok. Efsunları var mı?
Ben ne aldım elime ya?
Sen diğerini al.
Benim tek eksiğim
Tamam ben de diğerini aldım.
Kapıları açıyorum şu an.
Tamam. Orospu çocuğu geliyor yine.
Ee, ben de.
Geliyor yine.
Lütfen.
Ben çekeceğim var.
Arkamda.
Gel gel. Sıkıntı yok. Çık evden. Gel devam. Ya amına koyayım bu ne ya? Öksürüp duruyorsun orospu çocuğu.
T alfa.
Tamam arka kapı açık. Burayı aç.
Yukarısı açık mı?
Gel gel gel. Gel. Alt kattadır büyük ihtimal.
Neredesin? Bana yakın.
Alt kattayım. Bodrum'dayım.
Sana yakın o zaman.
Yok. Alt katta başka kapı yok.
Var mı koruma şeyi?
Alt katta başka kapı yok.
Üst kattakları kapattı o zaman gel. Burada.
Nerede?
Batuhan Batuhan Batuhan.
Nerede?
Üstteydi. Yanımdan geçti.
Tamam sıkıntı yok. Üst kata çıkalım.
Üst katlar, e, üst, üstler kapalı.
Tamam üst kata gidelim.
Neredesin?
Gel. Girişteyim. Gel girişe.
Tamam devam.
Ben şu an bu arada çok iki fazla
Orospu çocuğu açma.
Sağdan gidiyorum.
eli değiştirdim artar mı bayağı?
Tamam.
O şey var, çam var sadece.
Gelecek. Geliyor geliyor geliyor. Sana geliyor. Aa, kapatma artık kapıyı. Amına koydum.
Yanımda.
Tamam.
Seni bulamıyorum. Banyodayım, seni bulamıyorum.
Sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok.
Buldum.
Gelsin. Tamam kurtardım. Devam. Yok ki kapı. Amına koyayım.
Sen de mi attın?
Ben de attım.
Ben de attım.
Tamam güzel. İyi yaptın. Kalmamış olması lazım kapının.
Burada, e, Batu burada.
Tamam yes.
Arkandan geliyordu.
Elinde, elinde bir şey var mı? Elinde bir şey var mı?
Hayır, hiçbir şey yok.
Gel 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 aşağı inelim şimdi. Sen bir malzemeni al. Git bir tane daha meşale al gel. Ananı sikeyim.
Sen de alayım mı?
Kapatma artık kapı kapatma ya.
Sen de alayım mı?
Al al. Al bir tane daha.
Aldım, burada duruyor. Ne oldu?
Tamam. Kendi kendine patlattı bir. Of tilt oldum. Evdeki tüm kapıları aç. Açtık amına koyayım.
Ben bir daha gezeceğim.
Kaç tane kapı kaldı?
Ne oldu oğlum kapıyı?
Bakın şurada şov yok.
Ha, sen kapatacakmışsın.
Kanka kapı kalmadı evde. Amına koyayım kapı kalmadı ya. Yemin ediyorum kalmadı ya.
Üst kata çıkıyorum.
Tamam çık.
Burada yok açık kapı. Bu odada.
Tamam. Aç sen. Ben ilk kata bakıyorum sürekli olarak. Elinde meşale var değil mi?
Var.
Tamam.
Lambayı fırlattı bu.
Doğru abi.
Tamam fırlatsın sıkıntı yok.
Bu arada
Geliyor. Dikkat et.
Yanımda.
sen.
Kapıyı açmam lazım ama önce.
Peki
Tamam sıkıntı yok.
Allah ya girmem lazım.
Açtım. Üst katta kapı yok.
Bana geliyor. Siktir git. Yat kanka aşağı.
Hmm.
Assassin kırk evet dikkat. Selam. Malzeme kalmadı.
Bitmiş olması lazım. İki tane kapı açtım. Bak yine kapattı.
Tamam.
Amcık.
Saçma amına koyayım ya şu görev. Yemin ediyorum saçmalığından sıkılsın. Giriş kapısını da kap.
Ee, ben de.
Tamam. Geliyorum tekrardan hemen.
Attım meşaleyi. Hiçbir şeyim yok. Aşağı inmem lazım.
Tamam in aşağı sen. Gel.
Bir kere yapmayı unutmuşum ama. Oğlum hangi kapı kaldı ya?
Tüm kapılar açık şu an. Amına koyayım daha kaç tane şu- kapı kapı açacağız ya. Ben anlamıyorum.
Bodrum açık mı?
Odun da açık. Açıktı.
Dur meşale alayım ben.
Dur bekle. Düşünmek lazım bekle. Biz nerede yanlış yapıyoruz? O zaman seri bir şekilde yapacağız. Yani başka bir açıklaması yok.
Yukarıyı seri seri açtım.
Tamam yukarıyı sen aç tamam mı? Ya da aşağıyı sen aç.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Tamam bak sen, sen aşağıyı aç tamam mı? Yukarıya ben çıkayım yukarıyı da ben açayım. Şunu ş- bırakayım bekle. Heh,
Bence sen şu sağ tarafta merdiven var ya.
heh.
E, ben bu sol taraftaki kapıları açayım. Sen sağ tarafa git. Oradaki kapıları aç, sonra sen sağdan ben sol merdivenden çıkayım yukarı.
Tamam. O da mantıklı. Bu hangi tuz? Mavi tuz.
Tamam ben burayı hallediyorum.
Tamam. Açtım ben buradakileri.
Aşağı kapı. Aşağı kapı yok.
Burada kapalı kapı kalmadı.
E, dürtü beni.
Tamam geldi. Aa dur kalmış bir tane kapı ya. Gel kanka.
Ben de
Tamam sana geliyor.
kaçtım. Meşaleyi verdim yine amcık. Bir siktir git de amına koyayım. Açayım kapıları ya.
iki, üç.
Öf.
Tamam şimdi aç kapıları. Tüm kapıları aç. Geliyor bana.
Meşalemi aldı. Meşale almaya geldim.
Tamam. Açıyorum seriden üstelik tüm kapıları. Şu an olacak herhalde.
Geliyorum. Geliyorum.
Seri ol.
Geliyorum.
Tekim çünkü.
Sen kapıyı kapatmış. Açtım birini. Ha ben de buradayım lan.
Aç onu.
Tamam şükür amına koyayım.
Tamam. Tamam. Şu an yaptım. Gel.
Var mı senin meşalen?
Var var.
Geliyor.
Evet, dur.
Okey.
Bekle.
Diğer görev ne?
Voodoo bebeği. Şu voodoo bebeğini içeri atmamız yeterli. Tamam.
Okey. Burada bak arkanda geliyor.
Şimdi yakala. Tamam tamam tamam. Şu an yakalayacağız. Poke topuyla kafana atacağız. Attın mı?
Meşale verdim yine. Burada bak. Burada ha.
Ananı sikeyim.
Ah be. Gel gel gitme.
Nerede o? Işık tutsana.
Bak çıkıyor.
Ananı sikeyim. Kaç kere attım var ya. Işık olmadığından kör kör oynuyorum.
Oo.
Yakaladık.
<laughs> Bizim bitti.
Okey.
Siz ne durumdasınız?